İkizlerin Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün sizlere çok lezzetli, besleyici ve gösterişli bir salata tarifi vereceğiz. Yoğurtlu, ıspanaklı yarma salatası. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Malzemelerimizi sayarak tarifimizi yapmaya başlayabiliriz. dört su bardağı haşlanmış aşurelik buğday yani yarma, iki su bardağı süzme yoğurt, bir bağ ıspanak, bir diş sarımsak, bir tutam dereotu, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı domates kurusu, bir çay bardağı ceviz, bir diş sarımsak, tuz, karabiber, kekik, pul biber, iki yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. İlk olarak sıvı yağımızı ve tereyağımızı bir e, tavada tereyağımız eriyene kadar ısıtıyoruz. Ardından güzelce yıkayıp doğradığımız ıspanaklarımızı parça parça tavamıza alıp yağda kavurmaya devam ediyoruz. Yağın içerisinde zaten azıcık sıcağı görünce hemen sönmeye başlıyor ıspanaklarımız. O yüzden kısım kısım koyuyoruz ki dışarıya taşmasın. Taşanları da hemen içeriye tekrardan alıyoruz zaten. Çok az tuz da ekliyoruz bu aşamada biz. İyice suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Evet, güzelce kavruldu ve soğumaya bırakıyoruz artık. Daha sonra ikinci aşamamız başlıyor. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı. Yine tereyağı eriyene kadar ısıtıyoruz. Ardından güzelce doğradığımız e, domates kurularımızı yağda karıştırarak kavuruyoruz. Domates kurusu bütün salatalara çok güzel yakışıyor. Ayrı bir lezzet veriyor.
Baharatlarımızı ekliyoruz. Elimizde doğradığımız, iri doğradığımız cevizlerimizi ekliyoruz ve sarımsaklarımızı ekleyip güzelce karışıyor, karıştırıyoruz. Altını biraz açık bıraktığımız için hafif e, fazla kızardı gibi oldu domateslerimiz ama lezzetinde hiçbir değişim olmadı. Çok güzel oldu. Onu da soğumaya bıraktık. Sonra e, süzme yoğurdumuzu biraz suyla açtıktan sonra içine yarmalarımızı, pişirdiğimiz yarmalarımızı ekledik. Yarmamızı bol suda, e, düdüklüde pişirdik biz. Ardından soğuttuğumuz ıspanaklarımızı koyuyoruz. Sarımsaklarımızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Dereotundan ekliyoruz. Birazını üzerini süslemek için ayırıyoruz. Dereotunu siz dilerseniz kullanırsınız, dilemezseniz kullanmazsınız. Tercihe kalmış. Güzelce karıştırıyoruz. Görüntüsü çok güzel. Lezzeti de harika oldu. Sarımsak zaten bütün yoğurtlu salatalara çok güzel yakışıyor. Ispanaklı da ayrı bir güzel oldu. Evet, servis tabağımıza alıyoruz. Burada kardeş kuvveti, kardeş desteği alıyorum. Evet. Güzelce yayıyoruz servis tabağımıza. Servis tabağımızın alacağı kadar bu şekilde koyduk. Renk çok güzel gerçekten. Tadı da çok güzel. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden bir tanesi. Sizlerle hep en sevdiğimiz tarifleri paylaşıyoruz. Üzerine de domates kurumuzu ekliyoruz. Ceviz ve baharatlarıyla, sarımsakla gerçekten çok efsane bir tarif oldu. Eminiz bütün misafirlerinizin seveceği bir tarif oldu. Başta siz seveceksiniz. Daha sonra da misafirleriniz çok sevecek. Yağını biraz az gibi gördük. O yüzden üzerinden biraz zeytinyağı ekledik. En üstüne de kalan dereotlarımızla da süsleme yapıyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Deneyen, tadan herkese afiyet şifa olsun. Biz severek yaptık. Umarız siz de severek denersiniz. Hepinize iyi günler.